Merhabalar arkadaşlar, Kripto Furky YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere Tron ağı üzerinde nasıl en kolay şekilde alım satım yaparız, buna yardımcı olacak Sunbot'un tanıtımını yapacağım. Bilmiş olduğunuz gibi daha önceki videolarımda sizlere diğer ağlarda Solana olsun, Ethereum olsun, Binance Smart Chain olsun ve diğer bütün ağlarda nasıl işlem yapmanızı sağlayacak, yardımcı olacak bütün botları tanıttıysam artık Tron ağına da hype gelmesiyle birlikte Tron ağında en güzel, en kaliteli ve en güvenilir bulduğum botu sizlerle tanıtıyorum. Arkadaşlar şimdi botlar bizim için niye önemli? Öncelikle herhangi bir swap sitesine gittiğimiz zaman orada bir swap işlemi yapacağımız zaman tahtadaki ani hareketlerden dolayı çok fazla etkilenebiliyoruz ve işlemlerimiz yavaş kalabiliyor. Bot kullandığımız zaman arkadaşlar en hızlı şekilde alım satım yapıyoruz ve kar oranımızı daha da çok yükseltebiliyoruz. Şimdi arkadaşlar öncelikle sizlerle birlikte gelin botu tanıtayım. Videoyu kısa tutmaya çalışacağım. Bütün özelliklerini sizlere tek tek bahsedeceğim. Öncelikle diğer botlarda olduğu gibi bunda copy trade'tir veya hatta snipe özelliğidir. Bunlar henüz yok. Entegre edilmiş durumda değil. Bunun sebebi de Tron ağı bilmiş olduğunuz gibi çok eski. Sunpump sitesinin gelmesiyle birlikte çok güzel bir hype başlattı. Bu hype ile birlikte de yeni yeni uygulamalar, aracı uygulamalar çıkmaya başladı ve yeni yeni gelişiyor. İlerleyen günlerde geleceğine eminim ama şu anda bizler ilk etapta nasıl alım satım yaparız buna yardımcı olacak botun tanıtımını yapacağım. Arkadaşlar botun linkini videonun açıklamalar kısmına bırakacağım. Oradan zaten girip kolay şekilde botu başlatabilirsiniz. Botu başlattıktan sonra, başlat komutunu verdikten sonra burada bizlere bir cüzdan adresi veriyor. Bu sizin bottaki kullanmış olduğunuz cüzdan adresi. Herhangi bir cüzdan uygulaması indirmeden buradan alım, satım, gönderim, çekim tarzı işlemlerinizi yapabilirsiniz. Peki buradaki bizlere verilen cüzdan adresini TronLink veyahut da Klever tarzı Tron ağını destekleyen cüzdan uygulamalarına entegre edebilir misiniz? Evet, edebilirsiniz arkadaşlar. Bunun için de bakın burada Wallet seçeneğine tıklıyorsunuz. Burada arkadaşlar Export Private Key'e tıkladıktan sonra burada bizlere zaten bir key adresi veriyor. Private Key. O Private Key ile bizler TronLink veyahut da Klever cüzdan üzerinden, hatta Trust Wallet üzerinden bile bu cüzdanımıza bağlanıp buradaki bakiyemizi kontrol edebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ben sizlerle birlikte ilkin alım satım işlemlerinden bahsedeceğim. Tabii ki bunun öncesinde de bizim cüzdan adresimize para yatırmamız lazım. Yani bu botta alım satım yapmak için öncelikle bizim buradaki cüzdan adresimize bakiye göndermemiz lazım. Burada arkadaşlar cüzdan adresimize tıkladıktan sonra bir kere tıklıyoruz, zaten otomatik olarak kopyalanıyor. Kendi borsa uygulamalarımızdan Tron alacağız arkadaşlar. Örnek veriyorum MXC borsasından veyahut da Binance borsasından Tron alıp çekim işlemi olarak çekim adresini buraya vereceksiniz Tron ağı üzerinde ve çekim işleminiz geldikten sonra da burada zaten bakiyeniz otomatik olarak gözüküyor.
Bu şimdi benim yan hesabım. Burada sizlere anlatmak için gösteriyorum. Ben bu hesabıma ufak bir bakiye attım arkadaşlar. Bu ufak bakiye ile sizlerle birlikte nasıl alım satım yaparım bundan bahsedeceğim. Öncelikle arkadaşlar alım satım yapabilmemiz için bir coin'in, bir token'ın kontrat adresine ihtiyacımız var. Buradan hangi coin'i alacaksanız ben DEXTools'a girdim. Şu anda mesela sunbird adında bir tane coin var. Ben bunu almak istiyorum. Bunun için arkadaşlar Sunbird'ün kontrat adresini kopyalıyorum. Bakın DEXTools kullanıyorsanız sol taraftaki token'ın isminin yan tarafındaki adres kontrat adresidir. Kontrat adresini kopyaladıktan sonra bota giriş yapıyorsunuz arkadaşlar. Alım yapmak istiyorsanız bakın buradaki buy seçeneği var. Buy seçeneğine tıklıyorum. Buy seçeneğine tıkladıktan sonra bakın burada token'ın kontrat adresini istiyor benden. Token'ın kontrat adresini yapıştırıyorum. Enter diyorum. Otomatik olarak kontrat bilgileri geldi bana. Toplam likiditede ne kadar para oldu veyahut da 5000 tronluk alım veyahut da satım yapacaksanız sizlere olabileceği fiyat farklılığını gösteriyor. Price impact. Üst tarafta da şu anki güncel fiyatı, alt tarafta da market cap'i. Bu sürekli olarak güncelleniyor. Güncellemek için de burada refresh tuşuna basabilirsiniz arkadaşlar. Her refresh yaptığınızda otomatik olarak güncel fiyatı karşınıza çıkıyor. Alım yapmak için bakın burada seçenekler var. Buradaki seçenekleri birazdan sizlere nasıl ayarlamanız gerektiğini göstereceğim. Örnek veriyorum 100 tronluk almak istiyorsunuz. Doğru mudur? Şimdi öncelikle benim cüzdan adresim neydi? QX7 ile bitiyordu. Şimdi DEXTools üzerinden alım işlemimi sizlere göstereceğim. Bakın sunbird yine aynı şekilde DEXTools'a geldim. Şu anda tahtada biraz hareketli ama yakalayabileceğimizi düşünüyorum. Bota geldikten sonra arkadaşlar buradan 100 tronluk almak istiyorum. Buradaki seçeneğe basıyorum. Hatta kafanız karışmasın. Yani sadece buradaki miktarları mı alabiliyoruz diyen arkadaşlar için. Bu X tron'a tıklıyorum arkadaşlar. Buradan 150 tronluk alım işlemi yapmak istiyorum. Ben buraya 150 yazdım ya. Enter'a bastığım anda alacak. Örnek veriyorum. Enter'a bastım. Bakın görmüş olduğunuz gibi işlem gönderildi. Lütfen onayı bekleyin diyor. Muhtemelen işlemim onaylandı. Ben tekrardan ana ekrana geldim. Bakın 150 tron hemen anında düştü. Şimdi tekrardan satım işlemini göstereyim sizlere arkadaşlar. Satım işlemi için de bakın alım işlemini gördünüz. Satım işlemi için de bu ekran geliyor normalde. Buradan sell %100'e bastığı zaman elinizdeki bakiyenin tamamını satarsınız. Ama hocam ben ana ekrana geldim karıştırdım diyorsanız da Home seçeneğine tıklıyorsunuz. Sell and Manage kısmı var burada orta tarafta Buy sekmesinin yanında. Buna tıklıyorsunuz. Elinizdeki coin otomatik olarak çıkıyor zaten. Burada toplam bakiyemi gösteriyor bakın. Alt tarafta ne kadar kar ettiğimi gösteriyor. Ben örnek veriyorum 150 tron almışım. Benim şu anda 11 tron karım var. Refresh yaptığım zaman kar zarar oranı da değişiyor zaten. Ben bunun tamamını satmak istiyorsam %100'e, %25'ini satmak istiyorsam %25'e veyahut da herhangi bir yüzdelik oranını satmak istiyorsam da sell x yüzdeye tıklayacağız. Gelen ekranda da yüzde kaçını satmak istiyorsanız yazıp enter'a basacaksınız, otomatik olarak satılacak. Bakın şimdi satım işlemini yapacağım sizlerle birlikte.
Bakiyem de bu arada artıyor. 5 dolar kâra geçtim. Ben bunu arkadaşlar sell %100'e basıyorum. Görmüş olduğunuz gibi yaklaşık olarak 2-3 saniye içerisinde satım işlemim gerçekleşiyor. Tekrardan bota geldim arkadaşlar satım işlemini görmek için sizlerle birlikte. Bakın QX7 175 tron 150 tronluk alım işlemi yapmıştım. Tekrardan 175 tron olarak sattım. Karımı da zararımı da buradan görebiliyorsunuz. Arkadaşlar Tron ağında çok güzel bir hype var. Bu hype'ı da kullanmamız gerekiyor ve çok güzel kaliteli projeler çıkıyor. Ve gerçekten yani Binance Smart Chain'in 2021'deki hali veyahut da Solana'nın 2023'ün sonu 2024'ün başındaki hali gibi. Tron ağının geleceği açık. Zaten çok eski bir proje olmasına rağmen hala neden bu seviyelerde olmasını şaşırıyorduk. Bu süreden sonra da zaten ilerleyeceğini düşünüyorum ben. Şimdi bottaki diğer opsiyonlardan bahsedeyim arkadaşlar. Tekrardan ben sizler için home seçeneğine tıklıyorum. Şimdi start komutunu verdiğiniz zaman botun ana ekranına geliyor arkadaşlar. Şimdi alım satım işlemini aldınız değil mi arkadaşlar? Bakın burada community kısmı var. Bu da Sundog'un bilmiş olduğunuz gibi kendi coin'i var. Bu da Tron ağında şu anda Solana'nın Bonk'u gibi hareket ediyor ve kendi botunu da bu yüzden çıkardı zaten. Bonk bot var bilmiş olduğunuz gibi. Burada isterseniz community grubuna katılabilirsiniz. Bu alt tarafta arkadaşlar arkadaşlarının davet et seçeneği var. Arkadaşlarının yapmış olduğu işlemden ufak bir bakiye komisyon alabilirsiniz. Backup Bots var arkadaşlar. Backup Bots ne işe yarıyor? Şimdi örnek veriyorum. Botların kendi sunucuları var. Bu botta çok fazla kullanım olduğu zaman botta yavaşlama olur. Bu yavaşlama olduğu zaman da Backup Bots'a tıklarsınız. Buradaki diğer seçeneklerdeki sunuculara gidersiniz. Oradan işlem yaparsınız. Ben tekrardan close dedim. Burada wallet sekmesine tıklıyorum arkadaşlar. Bakın cüzdanınızdaki tronları çekmek için Withdraw All Tron'a bastığınız zaman da bakiyenizin tamamını çeker. Withdraw X TRX'e bastığınız zaman da ne kadarlık çekmek istiyorsanız o kadarlık çeker. Ben şimdi sizler için çekim işlemi yapacağım. Şimdi arkadaşlar hangi cüzdana hangi borsaya çekmek istiyorsanız oradan yatırma seçeneğine tıklayarak Tron adresimizi kopyalıyoruz. Daha sonradan bakın ben bakiyemin tamamını çekmek istiyorsam Withdraw All Tron'a, belirli bir kısmını çekmek istiyorsam da Withdraw X Tron'a basıyorum. Ben tamamını çekmek istiyorum arkadaşlar. Buradan Withdraw All Tron'u seçiyorum. Yani tamamını çeke. Buraya hangi cüzdan adresine göndermek istediğimizi soruyor bizden. Cüzdan adresini buraya yapıştırıyorum. Enter'a basıyorum. Görmüş olduğunuz gibi başarıyla gönderildi. Botun bütün işlemleri inanılmaz derecede hızlı. Yani bot daha yeni başlamasına rağmen bu kadar stabil çalışıyor. İlerleyen günlerde daha fazla özellik ekleye ekleye ilerleyeceğini düşünüyorum. Tekrardan sizlere start dedim arkadaşlar. Burada settings kısmı var. Settings kısmına tıklıyorum arkadaşlar. Burada bizlerin toplam ne kadarlık alması gereken butonlar vardı ya, hani 50 tron, 100 tron, şu kadarlık al diye otomatik seçenekler.
Buradan kendi cüzdanınızı ayarlayabilirsiniz. Örnek veriyorum, buraya 500 tron değil de 750 tron yazarsınız. Veyahut da onun üstündeki yere 1000 tron değil de 1500 tron yazarsınız. Bu şekilde kendi alım miktarlarınızı ayarlayabilirsiniz. Buradan slippage ayarları var arkadaşlar. Slippage ayarlarında da şöyle bir şey tavsiye edeyim sizlere. Slippage'ınız her zaman %5'in üstünde olsun. Yani %5'in altında olduğu zaman bot da ister istemez artık o hacme dayanamıyor ve işlemleriniz fail hatası verebiliyor. Ondan dolayı bütün işlemlerinizi %5'in üzerindeki slipajlarla ayarlayın. Alım ve satımı slipajları ayrı ayarlarda buradan yine ayarlayabilirsiniz. Alım butonları da yine aynı şekilde arkadaşlar. Burada da satım miktarını hani %25'ini sat, %100'ünü sat tarzında yüzdelik oranlar vardı ya. Onları da buradan ayarlayabiliyorsunuz. Arkadaşlar şimdi Sunbot'la alakalı başka anlatmam gereken bir özellik yok. Bütün özelliklerini sizlere anlattım ama illaki aklınıza takılan bir soru olur. Belki bir yerde hata yaparsınız, belki bir yerde karıştırırsınız. O zaman bana yorumlar kısmından veyahut da Telegram grubumuza katılarak bütün sorularınızı sorabilirsiniz. Ben de sizlere yardımcı olabilirim arkadaşlar. İlerleyen günlerde başka Tron botlarının da tanıtımını yapacağım. Çünkü Tron ağının yükselmesiyle birlikte bot ihtiyacı da ister istemez artıyor. Belki yeni çıkacak botlar bundan daha başka opsiyonlara sahip olacak. İlerleyen günlerde limit order gelecek veyahut da copy trade gelecek veyahut da snipe özelliği gelecek çok hızlı bir şekilde. Diğer ağlarda da eğer işlem yapmak istiyorsanız o ağlarda da hangi ağda işlem yapmak istediğinizi sorarsanız ben sizlere en kolay, en uygun şekilde hangi botu kullanmanız gerektiğini eğitimli olarak anlatırım. Sunbot'la alakalı anlatmam gereken bunlar da arkadaşlar. Tekrardan aklınıza takılan bütün soruları yorumlar kısmından veya Telegram grubumuzdan bana iletebilirsiniz. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bu ve buna benzer içeriklerden en erken şekilde haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Hepinize bol kazançlar.